Oyunu kazanmamız lazım.
Kesinlikle.
You cannot stop me, I'ma make it to the top spicy. Call it coming in, not cocky. You cannot break me, this world's mine for the taking. Got an itch, man, I'm making. Oh, I'll keep my head down and grind and be patient.
Bitti galiba bu arada.
I'll take a stab at the top and the sailing. They can all try, but you cannot contain it, cause I see.
Gençler merhaba, ben Yondaime videoma hoş geldiniz. Agam nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Beni sorarsanız ben de iyiyim. Agam bugün size acayip bir ekip getirdim. İkim ekibiyle beraber heyecan dolu bir maç açacağız. Bu video sizi acayip gaza getirecek. Yani inişli çıkışlı yendim yeniliyor. Videonun sonunda uçarak oyuna girmeye geçeceğiniz. 4 kişi bu arada flex giremediğimiz için sıralı girdik. Bunu da girişte belirteyim. Yeni sezonda ekiple full tryhard flex videolarının gelmesini isterseniz yorumlarda belirtirseniz beni mutlu edersiniz. Bu arada videoyu beğenip kanala abone olmayı da unutmayın. Hadi sizi videoya bırakıyorum.
Kanka benim hesaptaki şampiyonları açsınlar, ben başka bir şey istemiyorum.
Yok mu ilk kanımız ya?
İlk kan veriverelim hemen.
Vermek, almak
Bir gidelim de ilk kan verelim. Geleceksin kanki. Gel ölmeye gidiyoruz biz.
Ben mi?
Ben seni nereden tanıyorum? Ben mi?
artık. Kimse buraya bakmadı, güzel.
Adam Blue'yu yürüttük. Kim o? Graves toptan başlar. Bota gelmem yok mu bunu alıp da? Geliyorsun geliyorsun.
Topla oraları ya, topla kes.
Kestik kestik.
İnşallah şimdi havada uçuyor.
Slow atacağım ben de basic attım mı? Çok güzel. Ya bu takım ne böyle Goy LCS'ye bir tek sırılırsa.
4 saniye, 4 saniye.
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Geliyorsun endene de. Bu benim ekranda tuttu bu arada o skill.
Ben de tuttu.
Öldü öldü de öldü, salmam ben onu.
Ya abi ne yapıyorsunuz siz ya?
ZW atınca Quadra yazısını görünce benim ekrana yansıyan rezillik seviyesi. O anlık çaresizlik.
Yaşanacak bir 31 dakika sonra falan.
Çaresizlikle Godzilla'ya dönüşüm.
<laughs> Vallahi bilmem Kemal.
Ya gelmeyen yanına bak, bacaklarını sökerim.
Morde'yi yollatmam ben gelemesem de.
Tamam ben bunu kesip gider ettim. Bir daha yanıma yanaşamaz. Bir de ormanlı dönmez mi be?
Tadından yenmiyor ha.
Tadından yenmez ısımcağızım, barbekü keyfi. Kili jungle alır abi. Kili jungle'ın hakkıdır. Slow koydum.
Yok yani.
Flash attı. Keser bizim adamını ya. Oy bu Morgana nereden gelmiş böyle Faker'ın amcaoğlu. Bunu da salalım. Kanka topa gelmeyen mecbur bot mid yapıyorsun ya.
Yok yok, gelme gelme. Oyna sen.
Çünkü Uset'i gelsem de zor keseriz. Ha, beni tutar götürür öteki yakala düver düver de salıvırı.
Tüm jungle'ına girmemiz ki var.
Yok yok, bana gelme.
Gireceğiz gireceğiz. Adam ben tanıdığı şekle bak abi.
Gel bunu.
Zıplayan yeşil grubayı yapan adamın cart çurt değeri. İyi bereket başka türlü tanımamış. Grace'i gördük. Her türlü CT gank atılır itinayla.
Allah yok.
I don't need anyone, I'll do it all by myself.
Demişim.
Flash attı adam. Ölmeyelim. Öleceksin. Ölüyorsun. Hem öleceğiz.
Hadi lan abi.
Vayne'i kastırdık abi. Gerisi gelir, bir şey olmaz.
Ben seni tanımıyorum ki abi, ben çorba morba yapmam hayatta.
Alamet alıyor olma ihtimali. Helal. Alamet alıyor olma ihtimaline karşı bu tarafa doğru bir yürüdük mü?
Tamam, Ignite attı bu. 20.
Tamam, gider ayak, şunları da çaldık. Şurada çalınacak bir şey var mı? Bunlara da bakalım. Yokmuş. Graves'i gördük.
Yok kanka, hasar artık durduramıyorum.
Oha, VS'ye çekti adam beni.
Evet, çekeceğim.
Dileniyorum. Dileniyorum, ölmedim.
Kaç ölmeye şimdi.
Çok güzel. W gelirse.
Buna tuttum bir anda.
Ah be. Onların geldiğine dikkat etmediydim ya.
Bizim Vayne de move'lasaydı keşke onu.
NT. W'sünü yemezsek ölmeyiz herhalde. Daha item yok adamın ya. Geldim.
Çocuk da yok.
Ah be. Seni kurtarabilirim belki dedim de W'den neyse ya, shutdown aldık.
Sıkıntı yok ya. Benim ölmem zaten ona para vermiyor.
Benim hayat sineması skill'li çocukcağız orada.
Onu tek bırakmayak olmazsa ya. Hı.
Topu ittiren de ben bir alamet atayım oraya ya. Şunda shutdown var, onu alırız birazdan. Takıma mental destek kulesi aldım. Birer shutdown'a paket ederiz adamlar, sıkıntı yok. Geliyorum bir de.
I'll do it all by myself.
Hiç acımam, böyle bir açıklık yakaladım da şımarıklık filan oturturun.
Çocuk yok.
Morden'in VC'ye çekmiş olmasa adam kafes dövüşüne davet ediyor hemen.
Buradan Sağlık Bakanlığı'nı kafes dövüşüne davet ediyorum.
E atabilirim.
Neye kilitlendim onu bile bilmiyorum.
Olur. Ya ben weak oynuyorum bu el ya. Trolling.
Peki Elvin TP'm nasıl?
600 gold word. Morde de beni VC'ye çekmekten bıkmadı ben.
Adamlar bütün
Smite var.
globalleri
Gelecek yani. 30 kişi gidiyorlar ki. Çaldım.
o da.
Grace free'cisi ya.
Verelim çıkalım boş ver ya.
Free aldı adam gene beni. Kanka Vayne bir tık şey ya, weak bizim. Hiç fight'a might'a gelmiyor. 4 kill aldı. Mesela 4-0'dı. Hiçbir işe yaramıyor adam.
Adam var ya, sen sinirden götürün öbür tarafa.
Tamam, götürürüm.
Yani botta saldığımız kill'leri biz alsak daha çok şey.
Başta patlak verdi, iyi olmadım ya.
Gene ben hayır veriyorum da.
Benim Vayne'im bile daha çok vuruyordu.
Doğru.
Hadi çiftçi kurtulacak kanki.
Biliyorum biliyorum ben.
Ona koşmaya çalışıyor da baitlendi tam.
Hmm.
Ebenin yani.
Şu düzgün bir fight atsak Baron alametle oyunu bile bitiririz. Vayne'in sadece oyun oynaması lazım. Grace Mirace toptayken aslında Baron'a girilir bottayken ya. İki kişi botta bak. Vayne'in gelmesi lazım ama kimse kesemez. Vayne yok ki kanka. Ben adamlara inseklerim falan ama Vayne yok.
Bekle.
Yok yok. Şu an çıkın abi.
Bak çok basit mesela ama işte Vayne uyumar bize. İki kişi botta hemen bir baron çakacağız oradan oyunu winleyeceğiz ama yok. Adam base atıp item almayı tercih ediyor. Drake var 10 saniyeye. Drake'e gene çalmaya çalışacağım ben.
Set burada, set burada arkanızda kaldı.
Vayne gitti. Hayırlı uğurlu olsun.
Kanka Aphelios da oho. Oyun imkansız kanka bu beyinle boş verin.
Abi bu itemlerle bile herkese 3 atması lazım ya. Niye böyle yapıyor çocuk? Morgana E'si şeyi bozuyor mu? Mordekaiser'in ultisini.
Hayır.
Bozmuyor mu?
Bozmar mı?
Bozması lazım ya mantıklı.
Bozuyor.
Bozmaz ya. Bozuyor mu?
Bozar ya.
Bozması lazım ya.
Bütün
Mantıklı.
Ace almıyor.
AP'ler eşitler ya.
Allah Allah.
Set ultisini falan bile bozması lazım.
Ultiyi alamıyor.
Mantıklı.
Ya Sett'in ultisini
Boşa çıkıyor.
Evet, seti bozuyor.
bozar da.
Grace bile beni geçmiş level'dan acını sattığım çocuğu. Bir saat fitledi fitledi de. Orman Arap Osman'ın kahvesi gibi ki bizim giren çıkan belli değil.
Grace burada. Oynuyorum ben hep o zaman.
Beni çok vurdu lan bu çocuk. Öldük mü? Öldük kankalar.
Beyin oyna artık. Lütfen oyna.
Aa bu neymiş be ya? Oo. Düz vuruyor.
Ulti nerede adamın? Açmamış.
Hı, o kadar.
3 atıyor kanka. Bir de CTRL 6 basıyor. Hak etmiyorsun. Ölümün dansı biterse bir tık tanklarım bunları da.
İki tane free sen saldın zaten.
Aynen hiç dokunmadım bile. Sonra bir tane geldim flash da attım.
Şapalığa bir koyacağım, alnını dağıtacağım bak.
Oyunu kazanmamız lazım bu salaklara inat bu arada ya.
Kesinlikle.
Çocuk şöyle oynayıp yani herkesi toplayacak ya şimdi ama W'suna dikkat.
W attı da bir tane gelmiş ki W'su. Hadi Vayne 3 at şuna. Bu kadar basit. 3 tane vuruyor herkese. Bizim o kadar tank diye uğraştığımız çara. Ama vurma adam gelip de. Fight'a katılmıyor çünkü. Nasus gibi oynadı böyle. Bota farm almaya gidiyor bizim adam.
Ey güzel Allah'ım ya.
Ne yapıyor la bu Graves?
Bu kadar kötü ki kanka. Cidden çöp yani adam. Aphelios ya da Morde'yi kesmek lazım. Shutdown var. Öldük.
Yine
Aphelios'ta R yok galiba bu arada. Bana atmış olabilir.
Yok yok.
Morda da mi? Ha, Aphelios tamam.
Aphelios'ta.
aldığı için öyle.
Flash attı.
Vur lan. Çocuk.
Oğlum sen ne yapmaya çalışıyorsun lan?
Ya bu kuleden nasıl çıktım ben?
Setting cana bak la, ölme aradan. Ben olsam 31 kere öldürdüm. Kes bunu da.
Ya şu Vayne oynasa vallahi tek atacak hepsine de. Tuttum galiba.
Çok güzelsin. Toteme double at artık benim çağrıda ne kadar salak ya. Pink girdi tam double atamadım.
Tuttum bir daha ama. Yok. Tutamadım.
Yat mı oynuyoruz ya?
Oyna Vayne işte ha.
Kes la şunları.
Oyna oyna.
3 atacak la, 3 atacak. Vurma aradan mı?
İki.
Ben de tuttum. Ben de tuttum. O kadar ya.
Dede refleks adam, baron alın baron. Alacağız oyunu, çok güçlüyüz ama.
Ben şöyle midde falan göstereyim bari de ben zaten.
Aldınız aldınız. Bir mor da yaşıyor, hemen alırsınız. Bir Anduin çekse Vayne. Bir tane can çalma alacağına. Çok güzel, baron bana de geldi. Eziklik o kadar eziyiz ki eziklik oldu geliyor, mükemmel.
Kemal E atayım belki girecek.
Öldü bizim çocuk ya, satıyor.
Ya
Yok yok.
Ha çık.
Hadi.
Çık çık.
Tamam.
Takım yok diye girme hemen. Şuna bir ulti. Beni çekti, beni çekti.
Şuna şuna.
Sıkıntı yok.
Kanka sakın TF girmeyin.
Tuttum
İttiriyorum.
Dileniyorum, dileniyorum.
Aphelios'u. Aphelios'u tuttum.
Sakın TF girmeyin.
Ben dileniyorum, ben dileniyorum.
Kanka gel lan. Lazım mı?
Sen it it.
Olmadı mı?
İt sen oradan it. Takım ölmezse sıkıntı olmaz.
Tuttum, tuttum biraz.
Sana dönmeleri lazım. Dönerlerse de fightlarlar. Hadi Vayne kestin onu.
Ali tutar gerçi ya.
Yok yok, nereye tutuyorum?
Geliyorum.
İşte olabilir oyun bu arada, bitirebilirler sanki.
Yok bitiremezler ya ben varım.
Illaoi var ya, bitiremezler.
Baron var lan.
Baron buff'ı var bir de.
2 milyon arası.
Bitti galiba bu arada.
Farmı temizleseniz gene yeter. Güzel. 3 saniyeye doğuyorum. Çok güzel. Doğuyorum bu arada.
Onu da.
Oyna oyna oyna, sıkıntı yok. Ben tanklarım orayı. Tankladım zaten yeterince.
Öleceksin orospu. Seni küçük orospu.
Ya bir daha ultisi gelip de beni ultisini alacak diye korktum. O kadar ölmemek mi?
En kral yaşanır. Grace benim Blue'yu onu bir kessek orada bir yerde tutup da.
Amına koduğumun piçi seni. He? He?
Tamam mid yapsak bitiririz oyunu bu arada.
Aynen aynen. Şurayı pushlayıp mid'e base atacağım ben. Item bitmemiş. Base atmama gerek yok. Dümdüz gelen olmazsa. Bir fight kazanırsak oyun direkt dümdüz biter. Tanklaya tanklaya bitiririz.
Bu Grace yokken olmaz Illo'yu da gelsin de deneyelim fight.
Flash'ım var, flash'ım var. Ultim gelsin, kickleyeceğim o adamı arkadan flankliyorum.
Gitmemiz lazım.
Flankliyorum.
Illo'yu gelsene kanka, boş ver onları, gel gel. Lazım.
Gelir mi?
Oo
Önce gel.
Hemen orada Kaiser var ya. Ultiye çekebilir beni.
Allah. Gel buraya, gel buraya gel.
Flash attı, flash attı.
Atla atla. Çıldırdı amına.
Bizim çocuğu çekti ya. Vayne'i çekti.
Tam ultisinden kaçtım ben. Onu da tuttum. Tamam şimdi.
Aha Vayne ölmemiş.
Tamam.
Vayne ölmemiş.
Vayne'i koruyun, Vayne'i koruyun bir yandan.
Tamam ben Vayne'deyim, Vayne'deyim ben. Sıkıntı yok.
Aphelios çok vuruyor arkadan.
Tamam.
Reis uçuna ders olsun bu o zaman.
Kanka borcumu
Çıldırdı ama.
Çok güzel.
tuttum ben. <laughs>
Helal helal. Oyun
Bitiriyiz, bitiriyiz.
Bak.
bitsin de ne diyordun Grace birazdan.
Aynen. <laughs> Flash'ım da var, flash'ım da var.
Evet, evet.
Kesin şu orospuyu. Yat oğlum aşağıya. Bitir, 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 bitir.
Helal olsun ulan.
<laughs>
<laughs>
I love everything.
Yondaime、貴様わし以上の瞬身使いよの。
Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
四代目。